Günaydın. Herkes baksanıza. Buradan şimdi mola gidiyorum. Sabahları yürüme. İlk geldiğinde dedim ben nereye düştüm ya? Bu nedir ama zaman ah. Çok değişik duygular yaşıyorum yani bu yollar. Koş. Koş koş. Lan şuradan nasıl bir kaliteli gaz çıkabilir yani? Çekmek istedim. Teşekkür ederim. Bakın Amerika o kadar dinci bir yer ki var. Hatta paranın üzerinde bile biz Allah'a güvendik. Bak Hristiyan kitabını koymuş. Diye bak. Tırnakçı Türkçe adıyla. Çocuk onu elledi. Benim ona tam bakmadığım anda. Ve beni sürekli uyarıyorlar zaten dikkat et diye. O valla ürünümü çaldılar. Speaker'ı çaldılar ya. Günaydın. Herkese Queens'ten selamlar. Sanayi bölgesinden geçiyorum. Çok şaşırdım. Amerika'da ilk defa sanayi gibi bir yere geldim. Bak abi. Araba tamir ediyorlar. Çok ilginç değil mi ya? Baksanıza. Buradan şimdi mola gidiyorum. Sabahları yürümeyi tercih ediyorum. Akşama kadar molda iki dönüm bostan yan gel yat Osman oldum yani. Kilomu korumam lazım. Hareket etmem lazım. Yani akşama kadar o kartın başına dönüp duruyorum, oturuyorum. Neyse. Kaç dakikada varıyorum? Yaklaşık yarım saatte varıyorum. Mola. Yani güzel benim için de yürüyüş oluyor. Etrafta sanki yani dersiniz ki bura Amerika mı yani? Çok farklı bir yer. <laughs> Allah'ım böyle ilk geldiğinde dedim ben nereye düştüm ya? Bu nedir ama zamanla alışıyorsunuz. Her yerde böyle Çince yazılar, telefonla çekiyorum da. Telefonum oynayabilir. Ah, ah. Böyle wholesale yani toptan satışçılar da var burada. İlginç yani. Neyse okullar bayağı. Ama güvenli yani, öyle sıkıntı yok. Zaten göçmenler yaşıyor. Göçmenlerin yaşadığı yerde olaylar olmuyor genelde. O yüzden de rahatla gidebiliyorum. Sabah akşamları Uber'le geliyorum. Neyse. İşler nasıl gidiyor? Ya Kasım ayı genelde her yerde yavaş. Mollarda özellikle. Çünkü bütün yıl insanlar alışveriş yapıyor artık. Harcamıyorlar. Bu Black Friday dedikleri şey geliyor. Kara Cuma. Ondan sonra Christmas sezonu geliyor. Bu ay biraz yavaş. Umarım güzel olur yani işler. Çok emek veriyorum gerçekten. Düzenimi bozdum.
Ay, korna sesleri. Her akşam diyorum ki yarın sabah işe zamanında gideceğim. Mall 10'da açılıyor. Diyorum ki hep zamanında gideceğim, zamanında gideceğim deyip gene geç kaldım. Şu an mall'da olmam gerekiyor. Yani 20 dakikaya varsam işte 10.30'da açmış olacağım kartı. Ama yapamıyorum yani, bilmiyorum. Mall bir de 7 gün açık. Ben 7 gün mall'dayım. Akşam kapanışa kadar. Hay. Öyle. Valla <laughs> bu motorları görünce dedim ki Türkiye'de miyim ya? Çünkü Türkiye'de her yerde bu motorlar var ya. Burada da var. Yani başka yerlerde ben bunu görmedim. Indiana'da yaşadığım yerde neredeyse hiç yok yani. Ya da varsa böyle çok lüks motorlar var. Ah, motosiklet neyse. Baksanıza bir toptancı yeri. Bildiğim böyle şeye geldim. Sanayideyim sanki, yürüyorum. Hiç Amerika ile alakası yok. Bu arada buradaki evler bakın yani binalar yapmıyorlar buraya böyle yüksek katlı. Kiralar aşırı pahalı. Mesela normalde ne yapıyorlar Türkiye'de? Her yere bina, beton yığını yapıyorlar. Burası da öyle gerçekten beton yığını ama bunların üzerine çıkmamışlar. Ya da devlet izin vermemiş. Bir şeyler var yani, bu kadar kiralar pahalı olup da onların o kadar alçak kalması, o da sıkıntı. Bakın burada bir araba tamircisi. Ne hale gelmiş güzelim arabalar. <laughs> Ay Allah'ım ya, yüksek sesli müzikler, vallahi Türkiye'deyim ya. Üzerimizden tren geçiyor. Türkiye'yi de özledim. Gerçekten. O motosikletleri görünce adam da müziği açmış arabada. Hay dedim Türkiye. Özledim güzel ülke. Buraya çöp bırakmışlar ya. Üf. Niye çöpünüzü bırakıyorsunuz buraya? Dur bakayım. Neyse. Güzel bir gün, güzel bir sabah. Sabahları enerji oluyorum. Enerji dolu oluyorum. Mutlu. Kötü olmak için bir neden yok. Okula geldik. Burası da bir okul. Lise. Evet. Her sabah buradan yürüyorum. Aynı yollardan geçiyorum. Ay çok güzel uçuyor kuşlar.
Valla düştük bir maceraya. Christmas için geldik New York'a. Yani Indiana'daki düzenimi özledim yani. Öyle kolay değil. Tabii ki ticaret yani bu, para kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Bilmiyorum ne olacak. Ama hiçbir şey kolay değil yani, dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Kaldığım yer de çok sıkıntı. Bakın hemen kaldırıma adım attım, arabalar durdu. Burada öyle, burada öyle. <laughs> Şaka ya. Yaya geçidi vardı. Amerika özellikle burada, bilmiyorum Almanya'da onu yapıyorlarmış. Yani yaya ayağını atar atmaz arabalar duruyor da. Yani burada ben o riski göze alamam. <laughs> O kadar da değil. Bak bak. Valla bunları hep merak ediyorum ya. Burada pazar mı var acaba? Bir erken kalkıp pazara mı gitsem? Pazar arabaları var. İlk defa pazar arabalı insanlar gördüm Amerika'da elinde. Ya burada <laughs> gösteriyorum. Dur bakayım amca. Valla orada ne var? Bunlar buraya mı gidiyor ya? Allah. Ya benim de böyle market alışverişi yapmam lazım. Valla teyze alışverişini yapmış. Ah. Şuraya gidiyorlar sanki. İlginç değil mi ya? Türkiye'de karşılaşacağınız manzaralar. Çok değişik duygular yaşıyorum yani bu yollarda yürürken. Buraya mı gidiyorlar acaba? Neyse işe geç kaldım. Zamanım olsa takip ederdim. <clears throat> Hayalim hep şu okul otobüsüyle okula gitmek ya. Gidemedik. Türkiye'de. Baksanıza o meşhur okul otobüsleri. Ha, lastikçi. Çoğu Asyalı ya. Şu an çok Latin yok aslında. Bura böyle. Amca ne kadar tatlı ya. Böyle insanlar ya yüzüne baktığınızda çok şey anlatıyor. Koş amca koş. Koş koş. <laughs> Ya, adam da korktu. Türkçe konuşmayı da özledim ya. Ama oldu akşama kadar. Tarzanya İspanyolca, İngilizce derken <laughs> Türkçeyi özledim. Koşuyoruz amca koş. Valla burada çok zor. Yani buradan şunlar bir de buraya dönüyor. Ay saçma.
Baksanıza her yer beton yanıyor. Vallahi Indiana'nın gözünü seveyim. Bir de aşırı pahalı her yer. Her yer aşırı pahalı. Dur bakayım. Vallahi çok tetikte gidiyorum. Ne olur ne olmaz. Her türlü kaza. Geliyorum demez. Bak Çince konuştu arkadaşım, selamladı. Ay araba çok güzel. Neyse bir dakika. Yayaya yürüme. Şurası, şuna çok gülmüştüm ya. Diyor ki Quality Gas Station. Neyse yani kaliteli gaz lan. Şuradan nasıl bir kaliteli gaz çıkabilir yani? Ne <laughs> ya isme çok güldüm. Neyse. Her şey iç içe girmiş ya. Gel gel es. Burada bir gaz istasyonu. Hayır kamerayı çekiyorum ya. Kamera için çekmek istedim. Teşekkür ederim. Ne diyor? Ama bu var ya bu Christianlar her yerde ya, bu şeyler, misyoner. Her yerde. Mall'da adım atın her yerde bu misyonerler var ya. Haftada en az 3 kere bir misyonerle karşılaşıyorum. Kiliseye çağırıyorlar. Ya diyorum ben Müslümanım ya, bırakın. Ya Türkiye'de ya ben aslında var ya Müslümanlığın da böyle olmasını istiyorum. Misyonerlik. Yayılmalı yani dinimiz. Niye? Bak bunlar her yerde bu şeyi buluyorlar. Amerika'da tanıştığım birçok insan Türkiye'ye, İstanbul'a misyonerlik için gitmişler. Wow oluyorsun yani. Bizim dinimiz de yayılmalı. Bence. Güzelce anlatmalıyız. Her yerde kilise. Bakın Amerika o kadar dinci bir yer ki siz dışarıdan böyle işte özgürlükler ülkesi, istediğini yapar, istediği tarzda, öyle değil arkadaşlar. Özellikle bunu Chicago'da fark etmiştim. Her caddede neredeyse kiliseler var. Hatta paranın üzerinde bile biz Allah'a güvendik yazıyor. Yani öyle Amerika'yı dinsiz, ateistler olarak algılamayın. O yanlış yani. Burada da bu abi dileniyor yani. Valla bak Hristiyan kitabını koymuş. Yani el ayağı tutuyor. Bence git çalış. Moluma geldim çok şükür.
Vallahi herkes açmış, ben kalmışım. Olsun. Biraz da geç açılsın, zaten kimse yok yani. Da. Aa, o da kapalı. Allah'tan mall yönetimi bir şey demiyor ha. Böyle ticket micket yazacağız demiyorlar. Tam zamanda mall'da olacağım deyip hep geç kalmam. Bugün de 45 dakika geç kalmışım ama kimse yok. Neyse. Bir gün de ironi bir şey oldu. Pazar günü 11'de açılıyor. 11'den 8'e kadar. O gün de tam 10'da geldim. Tam 10'da. Bir geldim, güvenlik diyor ki kilitli. Giremezsin. Aa dedim ne alaka ya? Ben mall'da çalışıyorum. Yok diyor ya, zaten İngilizce yok, İspanyolca biliyor. Biraz ya dedim ben mall'da çalışıyorum, ismini yaz falan diyor. Anlamadım. Daha sonra baktım mall bomboş. Allah Allah falan. Bir baktım mall'un şeyine, web sitesine 11-8. Öyle de <laughs> saçma şeyler oluyor yani hayatımda. Sonra gittik bir saat arkadaşla oturduk o Starbucks'ta. O gün de tam onda gelmiştim. <laughs> Hani yani insan psikolojisi çok ilginç değil mi? Şunları da satıyorum ya, AirPod. Şunu şuraya koydum. Tamam mı? Şuraya. Diye bak. Tırnakçı Türkçe adıyla. Diyorlar ki, kız diyor ki işte beni şu sağ tarafa kablo soruyor. iPhone'u var, Samsung tarafına geçmiş. İşte beni oraya çağırıyor, gel falan diyor. Sonra baktım o erkek arkadaşı buradan oraya doğru yanaştı. Ben de tam burada durdum, oraya gitmedim falan. Kız sürekli bana bir şeyler sorup oyalamaya çalışıyor. Çocuk onu elledi, benim ona tam bakmadığım anda. Aldı falan, boştu, geri koydu. Bir de bana diyor ki, ay bu diyor çakma diyor, Çin'den getiriyorsun bunu. Lan gerizekalı, çakma da olsa alacaktın gidecektin ama dolu olsaydı. Vallahi öyle çalınma olayları da oluyor yani. Kafaya bak. Bir de hani bozuldu yani, şey oldu. Kötü kötü oldu. Hani beklemiyordu, onun dolu olmasını bekliyordu. Cebe atıp gidecekti. Beni sürekli uyarıyorlar zaten dikkat et diye. O yüzden de hepsine böyle kilitledim bunları. Kabloları da çalıyorlarsa da artık yapacak bir şey yok yani. Öyle. Durumlar öyle. Ay bismillah ya. Valla ürünümü çaldılar. Speaker'ı çaldılar ya. Şoka girdim. Dedim müzik açayım artık böyle. Tam böyle enerjim geldi dedim, insanları çağırayım. Bir baktım speaker yok. Aa, kablosu kalmış.
Abi var ya OÇ yani bildiğin OÇ. Lan hazırladın mı buraya gelip çalıyor? Götün yiyorsa git Apple'dan çal bakayım ne oluyor. Ay sinir oldum ya, gitti yani speaker. Lan bir de onları ben evde yani onları taşıyorum. Ay satıyorum. Ay niye çalıyorsun ürünümü? Ay var ya ne kadar kolay ya para kazanmak. Kamera koydu. Kamera koysam da çalıyorlar. Yani kameradan bulsam aa bu çalmış. Nerede göreceğim bir daha? Güvenliğin zaten bir şey yaptığı yok. Yeni bir tane açtım. Şuraya koyacağım ha. Ta gözümün önüne koyacağım. Elinden gelse kartı sürükleyip götürecek bir şey. Amca da almayacak ha, oyalıyor beni. Bir sabah rutinimi anlattım. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.